Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir egzersiz videosunda beraberiz ve hazırsak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, daha önce üç tanesini, ilk üçünü yapmıştık. Şimdi dördüncü egzersizden devam ediyoruz. Inseriamo il nome corretto. Aşağıda bize çeşitli burada isimler vermiş, kelimeler vermiş. Bunların e, mantıklı olanları ilgili yerlere yerleştireceğiz. Şimdi bunu yaparken tabii ki mutlaka paragrafı anlayarak ilerlememiz gerekiyor. Dolayısıyla cümle cümle anlamaya çalışarak devam edeceğiz. Şimdi Lucia è una che abita a Lerici. Şimdi che abita a Lerici ne demek? Ee, Lerici'de ikamet eden. Lucia zaten bir isim, bir kız ismi. Dolayısıyla Lucia Lerici'de ikamet eden bir ne olabilir? Aşağıdan bakalım. Studentessa olabilir, kız öğrenci. Ama hani öğrenci olmasını vurgulamamıza gerek var mı bilmiyorum. Devam ediyorum, başka ne mantıklı olabilir? Ragazza var. Önce ragazza mantıklı olabilir. Yani Lerici'de ikamet eden bir kız demek mantıklı olabilir. Una ragazza teknik olarak da uyumlu. Ragazza'yı seçelim şimdilik. Devam edelim. Una piccola della Liguria. Yani della neydi? Di artı la, yani aidiyet veriyordu. Liguria'nın, Liguria bir bölge, küçük bir nesidir o zaman? Lerici'den bağladığına göre, Lerici'de bir şehir olduğuna göre küçük bir şehri demesi mantıklı olacak. Aşağıda da var città. O zaman ne oldu? Una piccola città della Liguria. Lei abita con la sua, o ikamet ediyor. Neyiyle? La sua, bir şeyiyle ikamet ediyor diyor. Sonra da açıklamaya başlamış. Suo padre, sua bıdı bıdı, sua sorella, yani babası, kız kardeşi falan dediğine göre. Aşağıda bakalım aile varsa aynen. Lei abita con la sua famiglia. Ailesiyle ikamet ediyor. Suo padre, babası. Buraya ne gelir artık? Sua, dişi ve tekil zaten. Annesi varsa. Evet, madre. Sua madre. Sua sorella Lisa, kız kardeşi Lisa. E suo ve onun, bu sefer de erkek tekil olduğuna göre Marco ismi. Erkek kardeş kelimesi varsa fratello aynen. E suo fratello Marco. Yani babası, annesi, kız kardeşi Lisa ve erkek kardeşi Marco ile e, yaşıyormuş, ikamet ediyormuş. I suoi. Şimdi i suoi yanına ne alır? Erkek çoğul bir şey alması lazım. Onun bir şeyleri lavorano, çalışıyorlar. Per una grande azienda italiana. Büyük bir İtalyan şirket için çalışıyorlarmış. Kim olabilir o zaman? Genitori olabilir. Anne baba. I genitori çünkü bu yani erkek çoğul. İçerisinde sadece bir erkek olması yeterliydi. Bunu da baba olduğu için içinde. Dolayısıyla i suoi genitori lavorano, lavorano per una grande azienda italiana.
E, ebeveynleri büyük bir İtalyan şirketi için çalışıyor ki bu İtalyan şirket K ile bağlamış çünkü. Produce, üretiyor. Ne üretiyormuş? E scarpe, bir şey bir şey ve ayakkabılar. O zaman aşağıya bakalım. Mantıklı olan ne olabilir? Borse. Che produce borse e scarpe, yani çanta ve ayakkabı üreten büyük bir İtalyan şirketinde çalışıyorlarmış. Şirketinde çalışıyorlarmış. È una molto attiva eh, che ama uscire con le sue. Çok aktif bir bir şey ki ama uscire çıkmayı çok seven, con le sue bir şeyleriyle çıkmayı çok seven çok aktif bir şey. Herhalde burada yine Lucia'dan bahsettiğimizi düşünürsek, ha, o zaman mesela buraya çok aktif bir, o zaman yine kız da gelebilirdi, ragazza. Ya da studentessa'yı kullanmadık ya da studentessa. Aslında bu ikisi birbiriyle yer değişebilir. Çünkü okulla çok alakalı bir şey değil iki cümlede. Yani bir tanesi Lerici'de ikamet eden bir kız da diyebilirim. Bir kız öğrenci de diyebilirim. Burada da yine hani çok aktif bir, burada kız öğrenci demek çok anlamlı olmayabilir. O yüzden ragazza'yı buraya kullanıp yukarıya studentessa'yı kullanmak daha mantıklı olabilir. E una ragazza molto attiva, çok aktif bir kız ki çıkmayı çok seviyor. Con le sue, ne ile çıkmayı çok seviyor? Con le sue amiche olabilir. Kız arkadaşı, çünkü dişi çoğul olduğu için, amiche de dişi çoğul olduğu için kız arkadaşları çıkmayı çok seviyor. Başka ne yapmayı seviyormuş? Fare sport, spor yapmayı. E suonare la ve bir şey çalmayı. La, dişi tekil bir şey çalmayı seviyor. Ne var aşağıda? Chitarra var. E suonare la chitarra. Quando non studia, çalışmadığı zaman, yani ders çalışmadığı zaman aiuta sua madre, annesine yardım ediyor. A bıdı bıdı. Şimdi annesine bir şey yapmaya da yardım ediyor olabilir ya da bir yerde yardım ediyor olabilir. Bakalım, bir şey yapmaya gibi mastar bir fiil yok aşağıda. Dolayısıyla casa var. Mesela evde annesine yardım ediyor diyebiliriz. Aiuta sua madre a casa. Ama andare in vacanza al mare. Denize tatile gitmeyi çok seviyor, seviyor. Perché? Çünkü adora prendere il sole. Adora bayılıyor neye? Prendere il sole. Güneşlenmeye bayılıyor. Nerede? Sulla, bir şeyin üzerinde. Nerede olur? Spiaggia. Aşağıda spiaggia var. Sahilde e, güneşlenmeye bayılıyormuş. A volte esce con sua sorella. A volte bazen çıkıyor kız, kız kardeşiyle. Perché entrambe, çünkü ikisi de amano ascoltare, dinlemeyi çok seviyorlar. Neyi? La musica. Müzik dinlemeyi seviyorlar. E così ve böylece vanno insieme beraber gidiyorlar. Ai bir yere gidiyorlar. I. Artikolosu i olan erkek çoğul bir şey. Aşağıda bu şekilde ne var? Concerti var. Konserlere, zaten müzikle de alakalı. Così vanno insieme ai concerti. Böylece birlikte konserlere gidiyorlar. Suo fratello Marco, erkek kardeşi Marco invece ise È un patito dello. Essere un patito di bir şeye çok tutkun olmak, bir şeye çok yapmayı çok sevmek. Ne, neyin tutkunuymuş? È un patito dello. Artık orası lo olan bir şey arıyoruz. Sport olabilir. Sci olabilir. Bakalım geri kalanına. Geri kalanı sanki şu an kayakla ilgili bir şey söylemiyor. O yüzden dello sport diyelim. Yani spor tutkunu. Va spesso allo stadio. Sık sık stadyuma gidiyor. Con i suoi amici. Arkadaşlarıyla. Frequenta una palestra. Bir spor salonuna gidiyor. E gioca a tennis. Tenis oynuyor. Ogni giovedì pomeriggio. Her perşembe öğleden sonra tenis oynuyor. Evet, spor bu anlamda mantıklı çünkü bir sürü spor saydı. In inverno, kışın ama sciare. Hı, mesela. Burada ne oldu? Kışın kayak yapmayı seviyor. Sulle Dolomiti, Dolomiti, Dolomiti İtalya'da bir e, dağ, e, aslında bir dağ grubu diyelim. Sulle Dolomiti ed è molto bravo ve çok başarılı. Con gli, o zaman neyle çok başarılı? Sci. Con gli sci. Evet, böylelikle bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki egzersiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao.